Kaynak dedin abi işte.
Abi bak şuraları kaynak hep abi bak. Kaynak yapmışlar, taşlamışlar. Ondan sonra şimdi bu dişlileri kırmış. Böyle bak. Bunun için işte buraya gelen tabii karşılığını da kırmış.
Hmm.
Buraları bozmuş işte. Bunun kartı bozmuş. Kart neredeydi? Bak abi. Şurayı patlatmış bak. Şurasını patlatmış, görüyor musun bak.
Ha, köşeyi kırınca.
Evet. Okumuyor burası.
Anladım.
Burası okuyucusu. Bu. İşte buranın bilye, şurayı, şurayı bilye şey geçittireceğiz buraya, yatak.
Hmm.
Yoksa komple parça lazım. Yatak şurayı kaynatacaklar.
Uyduracağız yine.
Bunu değiştireceğiz zaten mecburen.
O zaten gitmiş abi.
Evet. Bunu mecburen değiştireceğiz. Yani dişler, mişler bitik. Sarmış zaten hani bu yürümemesi bundan hani takır tukur sesler.
Anladım.
Ondan sonra
Yapan adam iyi yapmamış mı şimdi bunu?
abi işte kafasına göre yapmış abi baksana.
Herkes ustayım diyor ama
Baksana abi içinde ne yapmış bak. Şuna baksana. Oraya baga geçirmişler.
o kadar kaynak olmaz ki abi ya.
Bagayı kırmış.
Böyle uyduruktan içerik olmaz ki.
He, tamam. Bunu kırmış bu burada. Bu bilye buranın. Bunun parçalarını buralara almış hep.
He.
Abi buna bir takım bilye takımı. Efendim söyleyeyim dişli, şu dişli, bu dişli. Ondan sonra işte baga geçirilmesi falan filan. Yaklaşık altı yedi milyarı buluyor abi.
Evet.
Daha kartı da sormadım değil mi Ali?
Bunun kartı kaç liradır abi? Daha bin, bin lira falandır.
Geçen gün aldık bin liraya. Ee, hurdacıdan bir tane daha buluruz lan.